E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Yine gazetelere yansıyan başlıkları, e, şehrimizin, ülkemizin ve dünyamızın gündeminde neler olup bittiğini sizlere aktaracağız. Tarihler on beş Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe'yi gösterirken öncelikli olarak şehrimizin gündemiyle başlayalım efendim. Kayseri Gerçek Haber'in sürmanşetinde beklenen proje hayata geçiyor. Kocasinan Belediyesi'nin eski adıyla Serçeönü Mahallesi, yeni adıyla Sahabiye Mahallesi, Ahi Evran Caddesi'nde başlattığı çevre düzenlemesi mahalle sakinleri tarafından takdirle karşılanıyor ifadelerine yer verilmiş. Bir diğer başlıksa C H P Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy, halka açılması gereken yerler ranta açılıyor denilmiş. Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy, Kayseri'de A K P'li belediyelerin imar tadilatlarıyla halkın kullanacağı ortak alanları yok ettiğini ve ranta açıldığını söyledi. Erü'ye beş bin üç yüz altmış altı öğrenci yerleşti. Erciyes Üniversitesi Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından açıklanan Yükseköğretim Kurumları sınavı merkezi yerleştirme sonuçlarına göre yüzde yüz virgül elli altı doluluk oranına ulaşıldığı ifadelerine yer verilmiş. Ve manşet, AK Parti yirmi üç yaşında. AK Parti Kayseri İl Başkanlığı yirmi üçüncü kuruluş yıl dönümleri pastasını keserek, e, yıl dönümlerini kutladığı ifadelerine yer verilmiş efendim. seksen bir ilde kutlamalar vardı. E, Kayseri'deki adres de AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'ydı. İşte detaylar.
Dışı e, statükonun.
Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde on dört Ağustos iki bin birde Türkiye'nin otuz dokuzuncu partisi olarak Türk siyasi hayatına giren AK Parti, siyaset sahnesinde yirmi üç yılı geride bıraktı. Bu kapsamda seksen bir ilde kutlama programları düzenlendi. Kayseri'deki adres AK Parti Kayseri İl Başkanlığı oldu. Düzenlenen programa milletvekilleri, belediye başkanları ve teşkilat mensupları katılım sağladı. Programda konuşan protokol üyeleri AK Parti çatısı altında çalışmalara durmaksızın devam edeceklerini kaydetti.
Her zaman olduğu gibi tek yumruk, tek yürek olarak ülkemizin genelde büyümesi ve güçlenmesi için çalışırken diğer taraftan da şehrimizin gelişmesi için her türlü gayreti gösterdik, göstermeye devam ediyoruz.
Güven ve kalkınma yolculuğunda yirmi üç yıl boyunca milletimizin yanında durduk, hizmet ettik. Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde AK Parti olarak ülkemizin her alanında daha ileriye taşımak için büyük adımlar attık. Demokrasi, adalet, kalkınma mücadelesinde her zaman milletimizin sesine kulak verdik.
Öncelikle bugün yirmi üçüncü yıl dönümümüz diye ifade ediyoruz ama yarın yirmi dört yaşındayız. İnşallah Cenab-ı Allah daha nice yirmi üç yirmi dört yaşlar nasip etsin diye dua ediyoruz. Şöyle gelmeden önce bir baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kurulan otuz dokuzuncu partiyiz. iki bin bir yılında kurulduğumuzdan bugüne kadar yüz, evet yüz yeni parti kurulmuş. Şu anda biraz önce baktık, yüz otuz dokuz parti aktif siyasi hayatta.
yirmi üç yıllık süreç içerisinde dünü bilmeyen bugünün kadri kıymetini bilmez ve bugünü de anlamaz. O açıdan bugün hakikaten şöyle geriye dönüp baktığımızda nereden nereye?
Genel Başkanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin bir yılı on dört Ağustos'unda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek partimizin kuruluşunu gerçekleştirmiştir. Yaklaşık yirmi üç yıldır nice seçimleri alnının akıyla kazanmış, Türkiye'yi mutlu, huzurlu ve refah seviyesi yüksek bir ülke seviyesine getirmek için teşkilatlarıyla ve ekipleriyle beraber Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir çalışma gerçekleştirmiş ve bizi bugünlere erişmemizde liderimiz olarak bizlere öncülük etmiştir.
Konuşmaların ardından yirmi üçüncü yıl pastası kesilerek ekranda canlı bağlantı ile Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hitapları dinlendi.
Tutun, tutun arkadaşlar, tutun arkadaşlar, tutun. Evet, uzat, uzat, uzat. Uzat, uzan, uzan. Sakallılar, sakalsızlar, hadi.
Evet efendim, AK Parti'nin yirmi üçüncü yaş kutlaması bu şekildeydi Kayseri'de. Araç muayene istasyonlarında yeni dönem başlıyor. Araç muayene istasyonu TÜVTÜRK yeni sisteme geçiş yapıyor. TÜVTÜRK Türkiye'nin yetmiş yedi ilinde mobil muayene istasyonlarını hizmete sokmayı hedefliyor denilmiş. Operasyonda dokuz yüz yetmiş dokuz gram uyuşturucu ele geçirildi. Bir kişi gözaltına alındı. Polis ekipleri tarafından uyuşturucu madde üretilen depoya düzenlenen operasyonda bir kişi gözaltına alındı. dokuz yüz yetmiş dokuz gram uyuşturucu ele geçirildi ifadelerine yer verilmiş. Başkan Demirezen, Başkan Şengül'le bir araya geldi. Milliyetçi Hareket Partisi e, İl Başkanı Seyit Demirezen, Develi Belediye Başkanı Adem Şengül'ü ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerini iletti. T Y B Kadın Kollarından Şiir Etkinliği, Türkiye Yazarlar Birliği Kadın Kolları tarafından düzenlenen şiir programı Hunat Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi denilmiş bir diğer haberde de efendim.
beş yüz yirmi zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı. Kayseri'nin de aralarında bulunduğu elli dokuz ilde düzenlenen Narko Çelik otuz iki operasyonunda beş yüz yirmi zehir taciri ve sokak satıcısının yakalandığı belirtildi. Emniyet güçlerimiz zehir tacirlerine, satıcılara, torbacı diye tabir edilen o insanlara göz açtırmıyorlar efendim. E, maalesef ki biliyorsunuz kullanım yaşı, bu yasaklı maddeleri kullanım yaşı oldukça düşmüş durumda. Bu anlamda hem yetkililer üzerlerine düşen görevleri yerine getiriyorlar hem de bizler ebeveynler olarak her zaman çocuklarımızın takipçisi olmalı. Bu illete e, bulaşmadan bu illetten korumanın yollarını bulmalıyız. Aksi takdirde oldukça zor zamanlar e, hem çocukları hem ebeveynleri bekliyor demektir. Kayseri Anadolu Haber'e geçelim efendim. Kayseri'de ekmeğe zam başlığıyla. Gıda ürünlerine gelen zam haberleri nedeniyle vatandaşlar market market gezerek en uygun fiyatlı ürünleri satın alıyor. Temel gıda ekmekle ilgili de Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şeyhi Odakır'ın ekmek zammı ile ilgili yaptığı açıklama dikkat çekti denilmiş efendim. dokuz T L olacak ifadelerine yer verilmiş. Kasten öldürme suçundan aranan şahıs yakalandı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü aranan şahıslar Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmalarda kasten öldürme suçundan on beş yıl beş ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs yakalandı. Süt kazanı patladı, vücudu yandı. İncesu O S B'de bulunan bir süt ürünleri firmasında geçtiğimiz Temmuz ayı içerisinde meydana gelen kazada A T süt kazanlarını temizlediği sırada bilinmeyen bir nedenden dolayı patlama oldu denilmiş. Ve manşet ilçelere hizmet yağıyor başlığıyla. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Ağustos ayı meclis toplantısında şehrin geleceğini yakından ilgilendiren önemli kararlara imza atıldı. Alınan kararlarla şehre yapılacak yatırımlardan ilçeler de önemli bir pay alacak. Kayserililer böğürtleni dalında yiyor. Kayseri'de yaşayan Çetin Demir'in hobi olarak kurduğu organik bahçede vatandaşlar birçok hastalığa karşı iyi geldiği bilinen böğürtleni dalından kopararak tüketme fırsatı buluyor. Ve devam edelim. Otomobilinin çarptığı çocuk ağır yaralandı. Melikgazi ilçesinde otomobilin çarptığı çocuk ağır yaralandı. İlçede bulunan Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi Çay Bağları girişinde dün akşam saatlerinde meydana gelen kazada yolun karşısına geçtiği öğrenilen on üç yaşındaki çocuğa otomobil çarptı.
Erciyes tüm Türkiye'nin ilgi odağı oldu. Bir zamanlar Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarına ev sahipliği yapan Erciyes Dağı, bugün hem siyasi partilerin hem de yerli ve yabancı turistlerin gözdesi haline gelmiş durumda. Kayseri'nin simgesi haline gelen Erciyes sunduğu çeşitli olanaklarla her geçen gün daha fazla ilgi çekiyor ifadelerine yer verilmiş efendim. Koca Sinan'a altı yeni okul. Detaylarda Koca Sinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, hayırseverlerin işbirliğiyle Kayseri'ye kazandırılan toplam altı okulun iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim döneminde kapılarını öğrencilere açarak hizmet vermeye başlayacağının müjdesini verdi. İşte o detaylar. yedi numaralı haber lütfen.
Kocasinan Belediyesi ve hayırseverlerin işbirliğiyle Kayseri'ye kazandırılan toplam altı okul iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde kapılarını öğrencilere açarak hizmet vermeye başlayacak. Bu kapsamda yapımında sona gelinen okullarda incelemelerde bulunan Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan'ın geleceği ve gençler için durmaksızın çalıştıklarını vurguladı.
Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki eğitim öğretim sezonunda arkamda görmüş olduğunuz okulumuzun açılışını yapıp gençlerimizin burada eğitim faaliyetlerine başlayacakları yeni bir eğitim yuvası olacak. Bu noktada hayırseverimiz Sayın Mehmet Altun amcamıza teşekkür ediyorum. Çünkü onun e, yaptırmış olduğu bu okul Koca Sinan'ımıza, Kayseri'mize hizmet verecek, gençlerimize hizmet verecek. Ve bununki gibi birkaç tane daha okulumuzun da inşaatı tamamlandı. Onlar da önümüzdeki eğitim öğretim döneminde gençlerimiz için, çocuklarımız için eğitim öğretim sezonuna hazırlanır bir vaziyette.
Devam edelim efendim diğer başlıklarla Gazete Kayseri ile. Sürmanşete göz attığımızda doçent doktor Dörterler sünnet bir cerrahi müdahaledir başlığıyla. Kayseri Şehir Hastanesi Çocuk Cerrahisi Klinik Şefi Doçent Doktor Mustafa Erman Dörterler, Kayseri'de yaşanan sünnet olayı sonrasında açıklamada bulunarak sünnet adı üstünde bir cerrahi müdahaledir dedi. Kayseri Şehir Hastanesi Çocuk Cerrahisi Klinik Şefi Doçent Doktor Mustafa Erman Dörterler, Develi'de yaşanan ve kamuoyuna yansıyan sünnet olayını değerlendirerek sünnetin cerrahi bir operasyon olduğunun altını çizdi. Komşu kent derbisi Bellona Kayserispor Süper Lig'de yeni sezonun ilk maçına cumartesi günü çıkacak. Sarı Kırmızılılar yeni sezona üç puanla başlayıp yedinci kez ilk maçı kazanan taraf olmak istiyor.
Manşette yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluşunun yirmi üçüncü yıl kutlamasına yer verilmiş efendim. Diğer başlıklardaysa trafik polisi yolcu otobüsüne yolcu olarak bindi. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nde görevli trafik polisleri şehirler arası otobüslerin karıştığı kazaları önlemek ve güvenli bir şekilde yolculuğun devam etmesini sağlamak için otobüslere yolcu olarak bindi denilmiş. Talas'ta atık yağlar çöpe gitmiyor. Atıkların çevre ve insan sağlığına zarar vermesini önlemek ve ekonomiye kazandırmak hedefiyle hareket eden Talas Belediyesi bitkisel atık yağ toplama kampanyası başlattı. Ve Akar ve Büyükkılıç'tan davet başlığıyla devam edelim. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar'la birlikte Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde kamp yapan takımları ziyaret etti. Ve Kayseri gündemini noktalıyoruz efendim. İç Anadolu bölge gündemiyle devam edeceğiz. Öncesinde kısa bir ara verelim. Sabah postası Kayseri gündeminin ardından bölgemiz İç Anadolu'yla devam ediyor. Aksaray altmış sekiz Haber'de Ankara'da bakanlık kapısında yatan müteahhit var başlığına yer verilmiş. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi Ali Abbas Ertürk katıldığı televizyon programında gündeme gelen ASÜ arazisiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Aksaraylıların yakinen tanıdığı bir müteahhidin bu alanla ilgili bakanlık kapısında beklediğini söyleyerek biz Aksaray'ı sahipsiz bırakmayız ifadelerini kullandı. Ve Kırşehir Memleket Gazetesi AK Parti Kırşehir'de yirmi üç yıllık başarı yolculuğunu coşkuyla kutladı. AK Parti kuruluş yıl dönümünü kutladı. on dört Ağustos iki bin bir yılında çıkılan bu yolda sayısız hizmet ve yeniliklerle yirmi üç yılın heyecanı ve mutluluğu yaşanıyor ifadelerine yer verilmiş efendim. Ve Anadolu'da bugün manşette Konya iş dünyasından uyarı, iş gücü eksikliği sektörleri zorluyor. Konya iş dünyasını temsil eden Konya Ticaret Odası, Konya Ticaret Borsası ve Konya Sanayi Odası ortak bir açıklama yaparak son dönemde özellikle bazı sektörlerde etkileri çok fazla hissedilir hale gelen insan kaynağı eksikliğine dikkat çekti denilmiş efendim ve mesleki eğitimin güçlendirilmesi gerektiği ifade edilmiş.
Nevşehir Kapadokya Muşkara'ya geçtiğimizde ise Üç Güzeller Peri Bacaları isim karmaşası son buldu. Ürgüp Belediyesi'nin meclis kararıyla Üç Güzeller mevkiine Peri Bacaları olarak isim verilmesine ilişkin aldığı karar Ürgüp Kaymakamlığınca onaylanmadı ifadelerine yer verilmiş efendim. Ve gündem Anadolu'nun incisi Niğde'ye hoş geldiniz başlığına yer vermiş manşetinde. Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçlarının açıklanmasının ardından Niğde Ömer Hal Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu, Nöhü'ye yerleşen öğrencileri tebrik etti. Ve bizim Sivas, Sivaslılar ek sefer istiyor başlığıyla. Yüksek hızlı tren İstanbul-Sivas seferlerine büyük ilgi gösteren Sivaslılar bir hafta boyunca bilet bulamıyor. Ek sefer talebinde bulunan Sivaslılar daha pahalı olan ulaşımlara yönelmek zorunda kaldı. Sivaslılar ek sefer istiyor. Biz de yüksek hız, e, hızlı tren istiyoruz efendim. E, yüksek hızlı trenin Kayseri'ye geldiydi, geliyordu, gelmişti, gidiyordu derken yıllardır hala maalesef ki Kayseri olarak yüksek hızlı trene kavuşamadık. Ve İleri Gazetesi. yedi yıl aradan sonra tekrar açılacak. Adalet Bakanlığı Ceza İnfaz Kurumları ile Tutuk Evleri İş Yurtları Kurumu tarafından düzenlenen İş Yurtları Ürün ve El Sanatları Fuarı Yozgat'ta yedi yıl aradan sonra tekrar açılacak ifadelerine yer verilmiş. Ve Yozgat'la birlikte efendim İç Anadolu bölge gündeminde noktalıyoruz. Ülkemiz ve dünyamızın gündemine göz atacağız. Yaygın medyadaki gazeteler eşliğinde öncesinde kısacık bir ara. Evet, yaygın medyaya Sözcü gazetesiyle başlıyoruz. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nde bir müdür böyle dedi: başını örtmeyen öğrenciye karışırım. İmam Hatip Ortaokulu müdürü kız öğrencilerin örtünmesi konusunda zorla olmasa diyen velilere çıkıştı. Eğitimciler müdür hakkında suç duyurusu yaptı ifadelerine yer verilmiş. Ve Hürriyet gazetesi efendim, İstanbul'a neden veda ettiler? Bir dönem taşı toprağı altın denilerek tüm Türkiye'nin akın ettiği İstanbul artık göç veren şehirler listesinin ilk sırasında. Yaşam koşulları, tayin, eğitim veya ailevi nedenlerle bir yılda beş yüz seksen bir bin üç yüz otuz kişi İstanbul'u terk etti denilmiş. Ve Milliyet gazetesi efendim, bir tıkla cephanelik, kapıya kadar kılıç servisi var.
Eskişehir'deki saldırgan kesici aletlere erişimin kolaylığını gündeme getirdi. İnternette sadece tek bir tıkla öldürücü nitelikteki bu aletlere ulaşmak mümkün. İnternette bıçak, balta, kesici alet, muşta, sustalı bıçak ve dahası yazıldığında birçok seçenek önünüze sunuluyor. Üstelik bunları satın almada on sekiz yaş üstü ibaresi de yer almıyor. Fiyatların iki yüz T L'den bin T L'ye kadar çıktığı kesici aletlerin satışı herkesin kullandığı irili ufaklı binlerce alışveriş sitesinde yapılıyor. Bazı platformlarda taksit imkanı, kargoyla kapıya kadar teslim hizmetleri var. Adeta bir sanal cephanelik hizmeti verilen ortamda bu aletlere ulaşımın kolay olmasını değerlendiren hukukçular denetim mekanizmasının işletilmesi gerektiğini söylüyor. Yasada bu aletlerin taşınmasının yasak olan ve olmayan şeklinde ikiye ayrıldığını belirten avukat Sinan Eroğlu da alkol ve sigara nasıl on sekiz yaş altına yasaksa bu aletlerin satışı da yasak olmalı dedi. Evet, biliyorsunuz efendim, önceki gün Eskişehir'de bir genç e, oynadığı bilgisayar oyununa, e, oyunundan esinlenerek oyundaki karakter gibi kendisine kostüm tasarlayıp daha sonrasında elinde baltayla sokağa çıkıp beş kişiyi yaralamıştı. Gelinen noktada hem oyun bağımlılığının e, geldiği tehlikeli boyut hem de bir gencin bu e, kesici aletlere ulaşmasının kolaylığı iki ayrı soru işareti. Ve Akşam Gazetesi kapsamlı değişim olacak. Başkan Erdoğan AK Parti'nin yirmi üçüncü kuruluş yıl dönümünde konuştu. Kongre sürecimiz bir vitrin yeniliği değil, milletin beklediği kapsamlı değişimin ana zemini olacak ifadelerine yer verdi. Ve Cumhuriyet Gazetesi, Atatürk Cumhuriyeti'nin tüm kazanım ve değerleri örselendi, A K P ile yirmi üç yıllık büyük erozyon başlığıyla. A K P dün yirmi üçüncü yaşını kutlarken yirmi iki yıllık iktidarı süresince süresinde Türkiye çelişkiler yumağı ve kaoslarla boğuştu. Ulusalcı Atatürkçü subaylara kumpaslar kuruldu. Laik ve bilimsel eğitim tırpanlandı. Çocuklar tarikatlara teslim edildi. Özgürlükler kısıtlandı. Hukuksuzluklar zirve yaptı. Anayasa ayaklar altına alındı. Liyakatsiz kadrolardan faciaların hesabı sorulmadı, çevre rant için talan edildi, satılan kaynaklar yandaş şirketlerle gerici tarikat ve cemaatlere akıtıldı, ekonomik kriz sürekli değişen politikalarla derinleşti, ülkede tarım bitirildi, mafya ve suç cenneti yaratıldı, dış politikada dikiş tutmadı ifadelerine yer verilmiş. Ve Korkusuz Gazetesi efendim.
Yazı atlatırız ama kışın ne yapacak bu millet? Dün yirmi üçüncü yaşını kutlayan A K P'nin seçmeni bile A K P'ye tepkili. Yüksek su faturalarına isyan eden Konyalı Fevzi Özkaya başlıktaki sözlerle iktidara yüklendi. Özkaya iki yüz seksen liralık faturam beş yüze dayandı. A K P şu saatten sonra benden oy beklemesin dedi. Ve Türkiye Gazetesi efendim, yorulanlar soluklansın. Erdoğan'dan teşkilata yirmi üçüncü yıl mesajı. Cumhurbaşkanı AK Parti'nin yirmi üçüncü yıl kutlama töreninde önemli, önemli mesajlar verdi. Yaptıkları hizmetleri rakamlarla tek tek anlatan Erdoğan, biz bu aziz milletin, ümmetin umuduyuz dedi. Büyük Kongre'de sadece vitrini yenilemeyeceklerini, kapsamlı değişiklik yapacaklarını söyleyen Cumhurbaşkanı, öz eleştirilerimizi samimiyetle yapıyor, eksikliklerimizin üzerine gidiyoruz ifadelerini kullandı. Ve Türk Gün Gazetesi efendim, değişim mesajı denilmiş manşette. Yorulan varsa kenara çekip soluklansın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hangi görevde olursa olsun hiçbir arkadaşım koltuğuna yaslanıp rehavete kapılamaz. Umutları ziyan edenlere hoşgörü göstermeyiz. Gözünün yaşına bakmayız. Tazelenerek ilerlerken kimsenin bize ayak bağı olmasına müsaade etmeyiz. Yorulmuş olan kenara çekilmeli açıklaması yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Filistin için toplanıyor. bir Ekim'e kadar tatile giren Türkiye Büyük Millet Meclisi Filistin halkına ve davasına güçlü desteğini göstermek ve mazlum Filistin halkının sesinin dünyaya duyurulmasını sağlamak amacıyla bugün toplanacak. Genel Kurul on beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş tarafından açılacak. Açılışın ardından Filistin Devlet Başkanı Abbas'a söz verilecek. Abbas milletvekillerine İsrail'in Gazze başta olmak üzere Filistin topraklarında yürüttüğü insanlık dışı saldırıları anlatacak. Abbas'ın konuşması İngilizce, Türkçe ve Fransızcaya anlık tercüme edilecek ifadelerine yer verilmiş. Evet, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tarihi bir gün yaşanacak efendim. Bu başlıkla birlikte, bu haberimizle birlikte yaygın medyayı ve programımızı noktalıyoruz efendim. Yarın sabah saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde bizler yeniden Kayseri gündemi, bölge, ülke ve dünya gündemiyle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.